Herkese merhabalar. Bugün yeni bir molekülle geldim. Evet, Biodens, İspanya menşeli çok güzel bir biyolifting aşısı. Ama diğer biyolifting aşılarından bir takım farklılıkları var. Önce insan dokusuna çok yakın olan 4 milyon kilodalton ağırlığına sahip ve 75 mg hyaluronik asit içeriyor. Ve dolayısıyla lifting etkisini anında görmeniz mümkün oluyor. Şimdi bu işlemi nasıl uyguladığımızı size tek tek göstereyim. Biodens uygulaması 5 nokta üzerine kurulu bir uygulama. Yüzün her yarısına 5 noktada enjeksiyon yapıyoruz. Sağ yarı 5 nokta, sol yarı 5 nokta olmak üzere. Ve bu uygulamaları yaparken de eşit miktarda hyaluronik asit dağıtmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki tecrübelerimiz doğrultusunda bazı noktalara biraz daha fazla, bazı noktalara biraz daha az uygulama yapabiliriz. Şimdi göreceğiz. Buyurun. Temporal şakak bölgesi bu noktada 1 numaramız. Evet. Zigomatik ark 2 numara. Yüzün orta noktası. Nazolabial sulcus. Marionette çizgileri ve 1, 2, 3, 4, 5 noktayı tamamladık. 2, 2, 3, 4, 5 nokta. Bir noktaya vermeye çalışacağım. Böylece 10 noktada işi bitireceğiz. Öncelikle kaşa yaparken kaşa birazcık daha derin kemik üzerine uygulama yapabiliriz ama diğer alanlarda daha yüzeyel çalıştığımı göreceksiniz. Lifting etkisini daha hızlı görebilmek için.
When love comes in and take you for a spin, la la la, c'est magnifique.
Canım, nasılsın bir tanem?
When every night your loved one holds you tight, ooh la la la, c'est magnifique. But when one day your loved one drifts away, ooh la la la, it is so tragique. But when once more she whispers je t'adore, c'est magnifique. When love comes in and take you for a spin, ooh la la la, c'est magnifique.
Giriyorum.
When every night your loved one holds you tight, ooh la la la.
Bu taraf yapılmamış alan. Yanağın yukarıya eleve olduğunu görebiliyorsunuz. Marionette çizgileri kalkmış ve yüz hatlarının yukarıya doğru çekildiği net olarak görülebiliyor.